İyi günler değerli izleyicilerimiz. Anadolu R T V'nin Kırşehir stüdyolarında hazırlamış olduğumuz Kırşehir'den Gündeme programına hoş geldiniz. Sizlerle sürekli bu, bu tür programları yapmaya devam edeceğiz ve sizleri de bu programlarımızı izlemeye biz davet ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Mucur Belediye Başkanımız Atılgan Yılmaz. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun Emin abi. Sağ olasın.
Mucur Belediye Başkanı Atılgan Yılmaz üç yıllık belediye başkanlığı dönemi var. Bundan önceki dönemlerde de iki dönem İki dönem belediye başkanlığı yaptınız.
İki dönem belediye başkanı yaptım. Üçüncü dönem Mucur'da ilk.
Şu anda bu üçüncü dönemi yapıyor Sayın Başkanımız.
Evet. Evet.
Dolayısıyla üçüncü yıla girdik. Pek çok icraat ve faaliyetleri var. Bu icraat ve faaliyetlerle ilgili bir program yapalım istedik ama Sayın Başkan dedi ki her birini ayrı ayrı yaparsak çok daha iyi olur dedi.
Allah razı olsun.
İlk olarak biz araç tanıtımıyla ilgili programını yapalım istedik. Gerçekten Mucur Belediyesi'nin çok büyük araç parkuruna ihtiyacı vardı. Bu anlamda başkan kendine ihtiyacı, Mucur'a ihtiyaç ne varsa büyük ihtimal hepsini tamamlamış gibi gözüküyor. Araç parkurunu maşallah pek çok alet edevatla, araçlarla doldurdu.
Allah razı olsun.
Onunla ilgili program yapalım istedik. Ve dolayısıyla yeni araçlarınız hem Mucur'a hem size hem Mucur Belediyesi'ne hayırlı olsun başkanım.
Amin. Allah razı olsun Emin abi. Sağ olasın.
Hani ataların bir sözü var işte, el çalışır, alet çalışır, el övünür diye.
Evet. Evet.
Netice itibariyle tabii bu araçlar, bu alet edevatlar olacak ki her türlü ihtiyaçlarınızı bir şekilde onunla giderebilirsiniz.
Evet. Aynen öyle. Evet. Evet. Evet.
E, neler aldınız başkanım? Bayağı bir araçlarınız var.
Şimdi değerli Emin abim, öncelikle e, size sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Böyle bir program hazırladığın için de e, ziyarete gelmiştim sizi.
Biz teşekkür ederiz.
Bu ziyaret içerisinde de siz böyle bir soru sorunca ben de e, araçlarla ilgili size bu konuyla ilgili açıklamalar yapayım.
Evet.
Şimdi hep e, şunu söylüyorum. Ben Mucur ilçesinde e, sene doksan dokuzdan iki dönem iki bin dokuza kadar belediye başkanlığı yaptım. iki bin dokuzdan iki bin on dokuza kadar ara verdim.
İstirahat ettiniz.
Ha ben e, Mucur'da, Mucur halkına burada huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hiçbir seçimde böyle canım acıyarak veyahut da böyle arada çok büyük fark işte e, üç yüz beş yüz gibi bir farkla falan değil. Kazandığım seçimleri nasıl kaybettiğimi, nasıl elimde aldığını e, Kırşehir halkı da biliyor, Mucur halkı da biliyor, herkes de biliyor. Bunu yukarıda Allah da şahit. Ama sonuç itibariyle e, bu hizmet yarışı. Geçmişle ilgili e, ben daha önce de zaman zaman basın açıklamam oldu. Geçmişle ilgili hiçbir yerde konuşmuyorum, konuşmayacağım. Çünkü hakikaten e, belediyecilikte ben şunu gördüm. E, kişinin aynasıdır işi, lafa bakılmaz.
Aynen öyle.
Yani bu, bu işte eğer ki bir belediye başkanı çıktığı yolda e, bulunduğu ilçeye yahut da bulunduğu yere hizmet etmek için mücadele ediyorsa benim gözümde e, en başarılı, en uygun insan belediye başkanı bu demektir.
En başını.
Benim bir de şu özelliğim var. E, sene iki bin dokuzda, iki bin sekizde daha önceki aldığım araçlar, iki bin on dokuz, doksan dokuz yılında seçildiğimde e, bir makam aracı alıp birkaç tane araç almıştım. iki bin dörtte tekrar seçildim. Yine bir Laguna araç almıştım. E, ilçeye bir açıklamam var. Orada da takip ettiyseniz duymuşsunuzdur.
Evet.
Daha sonra e, tabii ki e, iki tane Dodge kamyon. E, o zaman sağ olsun Fikret Çelik'ten diye bir abimiz var. E, kardeşinin adına bize bir bağış yapmıştı. E, çöp aracını bağış yapmıştı. O zaman sıfır almıştı. Allah kendisine razı olsun. Daha sonra süreçler içerisinde bir sürü araçlar aldım. Ve e, en sonda iki bin dokuz seçimlerine girmeden iki bin sekiz yılında e, itfaiye aracı ve kılavuz e, almıştım Mucur ilçesine. O günden sonra süreçlerde on yıl ara verdim tabii ki. O on yıl aradan sonra Allah tekrar beni iki bin on dokuz yılında önce Allah sonra Mucur halkının e, teveccühüyle tekrar bu göreve e, Yüce Allah'ın bizi e, nasip kıldı. E, görevimize devam ediyoruz. Ama sonuç itibariyle şu, araç olmazsa bir ilçede, ekipmanın olmazsa ne kadar eleman olursa olsun e, başarılı olamazsınız. Onun için benim ilk etapta dedim ki bu iki yıl içerisinde, yani çok kısa bir zaman içerisinde e, ne çöp araçlarımızda doğrusu bir şeyimiz vardı elimizde, ne Allah rızası için bir çakıl taşı taşıyacak elimizde kamyonumuz dahi yoktu. E, bunun yanı sıra e, hem fendeki çalışan çavuşumuzun hem zabıta amirimizin yahut da temizlik işleri müdürümüzün e, işte mahalleleri, caddeleri gezip dolaşıp nerede eksiğimiz var, nerede e, iş var diye takip edecek ellerimizde araçlarımız dahi yok. E, tabii biz çıktık yola. Dedik ki ne yaparız bunu? Öncelikle ilk etapta e, bir damperli kamyonla, on teker damperli kamyonla Mercedes birinci sınıf bir çöp aracını sağ olsun bir belediye başkanımız da gittik, kendisiyle görüştük. Bize Mucur'umuza verdi. Kendisinden burada Allah razı olsun. Belediyemize kazandırdık. Akabinde makam aracı da işte bu gündeme gelir zaman zaman. Ben makam aracı sevdalısı falan değilim. Ben bunu en düşük aracı da binerim. Göreve geldiğimde iki bin motor, Süper V, dört çeker e, ve e, iki bin motorlu bir araçla teslim aldım o belediyeyi. Bir siyah bir Skoda araçla. Tabii ki o araçla Ankara'ya gidişim gelişim iki bin motor ve dört çeker. Bir depo mazot alıyoruz.
Çok yapıyor.
Ankara'ya gidiyoruz. Biraz da Ankara'da işte bakanlıktır, ziyaretlerdir falan dolaştığı zaman geri Mucur'a, bizim e, Mucur'un girişine zor düşüyor. Böyle bir yakıt yakan bir araç. Dedik ki bu bize olmuyor. Biz bunu ne yaparız? Dedik ki bunu satışalım, satışa çıkartalım. Hemen akabinde gittim sıfır bir marka Skoda yine e, Süper V, bin altı yüz motor, aynı depo, e, aynı kasa ama şükürler olsun. Şimdi Ankara'ya iki sefer gidiş geliş yapıyorum. Daha da arabanın deposunda mazot artıyor. Bu ne demek? Bu demek ki yani ha Mucur Belediyesi'ne e, bir katkı demek, tasarruf demek.
Tasarruf.
Onun haricinde e, bir tane binek e, bir Fiat Egea diye bir marka araç aldı. Bu aracımızda işte fendeki çalışan çavuşumuz e, işlerini takip ediyor. E, cumartesi yok, pazarı yok, gecesi gündüzü yok. Bununla işlerimizi takip edip nerede eksiğimiz var onları görüyor. Yine devamında e, Renault e, panel van bir aracı aldık. Burada Zabıta Amirliğimiz ve e, Temizlik İşleri Müdürlüğümüz bu aracı kullanıyor. E, icabında işte farklı yerlerde malzeme getirip götürmeye, farklı yerlere geliş gidiş yapmaya, ilçemizdeki zabıtanın görevlerini yapmaya, e, zabıtanın ulaşabileceği en hızlı ve en seri şekilde ulaşabileceği sıfır araçlarımız, iki tane aracımızı aldık. O da ilçeme hayırlı olsun. Yani sonuç itibariyle Mucur'umuzdaki araç parkını e, göreve geldiğimde Mucur halkımız bilir. Yani e, bir tane kepçemiz yoktu. Bir tane e, hidromek eski küçük teker ve çalıştığı zaman yolda kalan, gittiği zaman gelmeyen, geldiği zaman yürümeyen, yani böyle bir araç aldı elimizde.
İş bitirmeyen bir araç.
İş bitirmeyen bir araç. Dedik ki ona da çok üzülüyordum tabii. Gittik e, sağ olsun o zaman Belediye Birliği e, Başkanımıza, Fatma Şahin Başkanımıza gittik. Genel Sekreterimize gittik. Tabii ki bu arada e, bu yapılan işlerle ilgili Sayın e, Kendirli, Sayın Milletvekilimiz Mustafa Kendirli, Sayın Ankara Milletvekilimiz Mucur'un evladı Hacı Turan e, gidişlerimize gelişlerimize bize de yardımcı oldular. Destek verdiler. Allah kendilerinden razı olsun. Sonra gittik sıfır kepçe, Hidromek marka. Aldığımız kepçe hakikaten dört dörtlük. E, iki bin yirmi yılında teslim aldım. iki bin yirmi yılında bugüne kadar derler ya Anadolu tabiri, kulağına kurşun hiç arıza yapmadan, hiçbir e, şeye gitmeden, e, sanayiye gitmeden çalışıyor. Daha sonra dedik ki bu bize yetmiyor. Hakikaten Mucur'un işi çok fazla. Yani köylerde de zaman zaman mezar işi falan oluyor.
İhtiyaçlar oluyor.
Biz e, tabii ki inancımız gereği hiçbir köydeki olan e, kabristanlarda mezar açmaya falan da kimseyi kimseye muhtaç etmeyiz. Çünkü belediyeyiz biz. Biz onların her zaman sonuna kadar yanında oluruz.
Elbette.
Hemen akabinde bir tane kepçe yetmiyor dedik. İkinci müracaatımızı yaptık. O ikinci müracaatımızı da Çevre Bakanlığımıza yaptık. Sayın Çevre Bakanımız ve Genel Müdürlerimizden Allah razı olsun. Bir sıfır kepçe daha getirdik. Şimdi iki tane sıfır kepçem var Mucur'da. Bunların değer olarak şöyle baktığın zaman inanır mısın mad- manevi değeri, yani çalışma şeysi maddiyattan benim için daha önemli.
Daha önemli. İş bitiriyor.
Yani tabii ki yani iş bitiriyoruz.
İş bitiriyor.
Yani bir vatandaş geldiği zaman kimseyi üzmeden, kırmadan, dökmeden yani ona da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki bu süreç içerisinde e, yetişebildiğimiz kadar e, çok güzel işler yapıyoruz. Yani e, sıfır çöp aracımız. Bu çok önemli. E, Ford Cargo e, büyük araç, bin, e, üç bin yüzlük herhalde o şeysi tam hatırlamıyorum ama böyle büyük bir çöp aracımız. Onu da Çevre Bakanlığımızda aldık. Yani bunu kullanan arkadaşlar, bunu kullanan şoför arkadaşlar, bunu kullanan işçi arkadaşlar. Yani devletin malı insanın namusu. Kendi, devletin malı kendi malı gibi kullanırlarsa, ben burada bunu iddialı konuşuyorum. E, yirmi sene, yirmi beş sene, otuz sene bu araçlarımız Mucur'umuza e, hizmet eder. Hiçbir sıkıntı yaşanmaz. Ama yani e, bu tabii ki o çalışan şoför arkadaşlarımıza ve çalışan e, işçi arkadaşlarımıza çok iş düşüyor. İnşallah e, dediğimiz şekilde kullanırlar.
Gözleri gibi bakarlar.
Yani tabii gözleri gibi bakarlar.
Tabii.
Yine İlk göreve geldiğimde fırın kurmuştum. İki tane sıfır fırın kurduğumda fırında ekmek dağıtacak aracımız yoktu. Bir tane çok eski bir Dodge kamyon vardı. Onu da ben almıştım. Yine o zaman doksan dokuz yılında Mucur'a ilk fırını kurmuştum. doksan dokuz yılında ilk sıfır Dodge araç almıştım. doksan dokuzdan iki bin on dokuza kadar geldik ki yani e, yolda gidecek hali kalmamış. Yani çürümüş, kırılmış, bakım olmamış, belli bir duruma gelmiş. E, tuttuk dedik ki bize yakışmıyor bu. Sıfır, e, sıfıra yakın ikinci bir yerli araç, araç hibe olarak aldık. Ekmek aracımızı şimdi ilçemizde e, tüm esnaflarımıza, mahallelerimize hizmet, hizmet götürüyor. O da ilçeme hayırlı olsun. Yine devamında e, işte e, hayvanlara son çıkan kanuna göre, son, son çıkan yasalara göre hayvana eziyet etmek yani hem bizim düşüncemizde yok. Yani işin doğrusu.
Hem de insani değil.
E, o da insani değer, o da sonunda can. Bunları e, şeye sokmadan, zarara uğratmadan, sıkıntı yaratmadan bu hayvanlarımızı toplayıp nerede hayvan barınakları varsa oralara müracaat ederek de, de e, onları toplamak için bir tane elimizde Ford bir panel van aldık. Onu da bir iş adamımız sağ olsun bize hibe etti. O da ilçemize hayırlı olsun. Yani demek istediğim olay şu. Aşkla çalışan yorulmuyor.
Yorulmuyor.
Bunu e, Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımızın bu sözü. E, biz de biz de Sayın Genel Başkanımızı ve Cumhurbaşkanımızı e, en iyi şekilde bulunduğumuz yerlerde temsil etmek için elimize gelen mücadeleyi veriyoruz.
Düsturu.
İnşallah ilçeme hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, teşekkür ediyorum Emre abi. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Biz de, biz de teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ olasın.
Değerli başkanım, daha önce sizin hazırladığınız bu araçlarla ilgili bir kısa videomuz var.
Evet. Evet. Evet.
Bunun arkasından hemen o videoyu da izleyicilerimize sunalım.
Allah razı olsun. Evet.
Değerli izleyicilerimiz, Kırşehir'den Gündeme programımızın Atılgan Başkan'la yaptığımız programımızın sonuna geldik. Hepinize iyi günler dileriz.